Bugün çok ilginç bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz İstanbul'un tarihi tatlıcıları. Birazdan çok lezzetli bir video ile karşı karşıya olacağız. Hadi geçelim. Şu an Eminönü'ndeyiz. Şimdiki durağımız Türkiye'nin en eski tatlıcılarından olan Ali Muhittin Hacı Bekir'e gideceğiz. Lokumlarıyla meşhur. Lokumun kurucusu bizzat kendisidir. O dönemler meşhur tabii. Burada tatlı işleri Bahçekapı merkezi olduğu söyleniyor. Daha sonra ünü öyle bir yayılıyor ki sarayın şekerci başıcılığına getiriyor. Asıl başarısı ise Ali Muhittin adlı torunu gerçekleştirmekte. Lokumlarımızı aldık. Şöyle bir sıkıntı var. Çok fazla turist var ve oturmalık yer yok maalesef. Ben de dedim ki lokumlarımı alayım, başka bir yerde yiyeyim. Hemen yan tarafta bir çaycı buldum. Çay dükkanına geldim. Rica ettim arkadaşlardan. Kabul ettiler ve şimdi çaycıdayım. İki tane lokum aldım. 100 gram bir fıstıklı lokum vardı. Ondan aldım. Övdükleri bir özel bir lokum daha var. Portakallı lokum diye. Ondan da aldım. Şimdi birazdan onları deneyeceğim. Evet, şu an lokumları yedim. İlk değerlendirmemi söyleyeyim. Dünyanın en kaliteli lokumu mu derseniz değil. Daha iyileri de var bence. 150 gram lokum aldım sadece. Şöyle göstereyim. 22 lira ücret ödedim. Çok ilginç bir bilgi var. Hemen ondan bahsedeyim size. Bir İngiliz turist geliyor ve bayağı tadını beğeniyor, almak istiyor. Memleketine götürmek istiyor. Diyor ki bana 3-4 koli ver bundan götüreyim. Alıyor ve memleketine götürüyor ama adı nedir hiç bilmiyor. İlk defa icat eden Hacı Bekir olduğu için memleketinde soruyorlar bu nedir, ne değildir diye. Adam cevap veremiyor ve İngilizce'de leziz, lezzetli olan Turkish Delight diyor birdenbire. Ve adı o gün bugündür Turkish Delight olarak kalıyor. Hacı Bekir'in oğlu Ali Muhittin bir dönem Fenerbahçe başkanlığını da yapmış. Aynı şekilde atlara da bir hayli ilgisi varmış. Türkiye'de yapılan, Zeytinburnu'nda yapılan ilk gazi koşusunu Neriman adlı atıyla kendisi kazanmış. Denemeye değer kesinlikle, onu söyleyeyim. Sıradaki durağımız Hafız Mustafa olacak. Şu an Hafız Mustafa'dayız. Burası 1864 yılında İsmail Hakkı Efendi tarafından kuruluyor. Akide şekeri satıyorlardı saraya. Akide demek bağlılık demek. Osmanlı'da Yeniçerilere özellikle culus bahşişi dağıttıktan sonra padişahlar akide şekeri de yanında verirlerdi. Hani devlet geleneği olarak onlara bir bağlılık bildirgesi olarak veriyorlardı. Poğaçanın ilk bulunduğu yer burası. İlginç bir bilgiyle daha karşılaştım.
Tüm ürünlerinde zemzem suyu kullanıyorlarmış su yerine. Hafız Mustafa o kadar ünlü bir tüccarmış ki kızının evlilik haberleri tüm gazetelerde yayınlanmaya başlamış. Uluslararası yarışmalarda tam 11 adet madalya almışlar. Şimdi bana Osmanlı sütlü kadayıf diye bir şey verdiler. Ellerindeki en güzel tatlardan biri buymuş. Çok güzel, çok hoş bir tadı var. Sütü olsun, işte kadayıfı olsun tadı geliyor ama şöyle bir durum var. Biraz sert bir tatlı. Daha çok şeker sevenlere hitap eden bir tatlı olmakta. Hafız Mustafa'dan çıktım. Şimdi Saraçhane Parkı'na geldim buraya. Adam herkesin ortasında, milletin gözünün arasında ağaca işiyor bildiğiniz ya. <laughs> Ağaca işerken yakaladım. Vefa Bozacısı'na gideceğiz birazdan. Nasıl bir tadı var, nasıl bir yeri var? Acaba Vefa İstanbul'da bir semt adı mı? Bunu birazdan göreceğiz. Şimdi Vefa Bozacısı'na gidiyoruz. Şimdi ise Vefa Bozacısı'ndayız. Birazdan bozaları tadacağız. Biraz önce bozacıdaydım. Bozaları deneme fırsatım oldu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yaz günleri genelde boza satılmıyor. Satılsa dahi biraz daha soğuk, böyle bekletilmiş bozalar satılmakta. Bir de şu var, asıl yeri tadilata girmiş. Tadilata girdiği için asıl olan yerinde çekemedim. Şöyle bahsedeyim. İlk şırasını denedim. Yazın şırası çok güzel gidiyor. Şıranın tadı şöyle bir bildiğiniz üzüm suyu. Üzümün böyle hani bir aromatik bir şey vardır ya. Ağzınız böyle kamış kamış yapar. Tıpkı öyle bir tadı vardı. Boza dediğimiz şey Farsçadan gelmekte. Darı suyu demek. Böyle biraz daha yoğun bir buğday suyu gibi düşünebilirsiniz. Yoğun bir darı suyu gibi. Gayet güzel, şekerli, nefis bir tadı var. Burası çok tarihi bir semt olduğu için hemen yan tarafta tarihi gazozcu, <laughs> tarihi leblebici gibi bir durumlar da var. İçerisi tadilatlı olmasaydı çekebilseydim. Atatürk'ün bardağı vesaire de varmış içeride. Bir de şundan bahsedeyim. Tarihi bir deyim vardır. Bozacının şahidi şıracı diye geçmekte. Onun da doğduğu yer tam orası. <laughs> Şimdiki durağımız Güllüoğlu tatlıcıları. Türkiye tarihinin en eski ikinci işletmecisi diye geçmekte. Güllüoğlu olmasının sebebi ise şundan kaynaklı. Ailesinin yüzünde bir şark çıbanı diye bir şey var. İyileşirken orası gül şeklini alıyor ve aile Güllüoğlu ismini alıyor. Aslen Anteplidirler. 1820 yılında Antep'te, 1949 yılında burada kuruluyor. Şimdi sütlü Nuriye ve fıstıklı baklavasını denedim. Normalde şöyle bir durum var. Tatlılar böyle yedikçe sürekli acı bir hale gelir. Böyle suratınızı ekşimsi bir hale getirir. Bayağı da yedim. Daha yeni lokum yedim, kadayıf yedim, boza içtim. Üstüne bir de baklava yemeye kalktım. En güzeli, en rahatı buraydı diyebilirim. Çünkü yer yemez böyle o yumuşaklığı, o sadeliği, doğallığı hissediyorsunuz. Şu anki gittiğim yerler arasında favorim Güllüoğlu diyebilirim. İki tane sütlü Nuriye, bir tane de fıstıklı baklava aldım. Fıstıklı baklava ve sütlü Nuriyelerin tadı yaklaşık birbirine aynı gibiydi. Şu an Güllüoğlu'ndan çıktım. Karaköy'ün ara sokaklarında geziniyorum. Burada şöyle bir enteresan bir durum var. Aerosmith'in vokalisti Steven Tyler da buraya geliyor. Ve beraber yemek yiyorlar. Çok ilginç fotoğraf kareleri <laughs> ortaya çıkıyor. Gelmeyenler için de enteresan bir şey söyleyeyim. Şu an arkamda görmüş olduğunuz yer İstanbul'un ilk çok katlı otoparkı olmakta. Burası bu yılın sonuna kadar yıkılacak. Eğer ki gelmek isterseniz bu yıl sonuna kadar tatlıcılar açık kalmak üzere. Eğer gelemezseniz yıl sonunda burası Karaköy Meydan olarak kalacak. Şu an İstiklal Caddesi'nde devam ediyoruz. Yolculuğumuz sürüyor. Açıkçası bu caddeyi çok seviyorum. Sanki böyle giderken bir zaman aralığından geçiyor gibi hissediyorsunuz. Neredeyse her kültürden, her milletten insan barındırmakta. Güzel olan taraflarından bir tanesi de şu. Gezerken sağda solda birçok müzisyen bulabiliyorsunuz. Yani sokak müzisyenleri paralarını bu cadde üzerinde kazanmakta. Her köşe başında seyyar satıcı bulabiliyorsunuz. Gerçekten seviyorum bu caddeyi. Yürürken böyle İstanbul'un en güzel yerlerinden bir tanesinde olduğunuzu net bir şekilde görüyorsunuz. Ama eksileri de var tabii. Cadde dört dörtlük değil, maalesef biraz kirli olabiliyor. Ve en önemli sorunu çok fazla insan barındırması. Şu an iyi gibi duruyor ama özellikle bayram dönemleri vesaire gelseniz iğne atsanız yere düşmez. O denli bir kalabalık burada bulunmakta.
Yoldan geçeyim hemen. Her an arabada çarpabilir, tramvay da çarpabilir. Saray Muhallebicisi Artvin'de Kerem Çavuş'un gelmesiyle birlikte başlıyor. Daha 1800 yılların sonlarına dayanıyor aslında muhabbeti. Bir taraftan da arkamı kontrol etmeye çalışıyorum. Her an bir şey ezebilir. Artvin'den İstanbul'a geliyor ve geldiği gibi muhallebiyi keşfediyor. Aslında tanıdığınız bir isim var. Eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı merhum Kadir Topbaş'ın da mensubu olduğu Topbaş ailesine ait. 1935 yılında ilk Kasımpaşa'ya açıyorlar dükkanlarını. Daha sonra diyorlar ki neden büyütmeyelim biz bunu? <laughs> Beyoğlu'nu açmaya karar veriyorlar. Saray muhallebicisi denmesinin sebebi ise şu: yaptıkları ürünleri, muhallebileri saraya satıyorlarmış. Şimdi gidelim ve muhallebi yiyelim. Biraz önce saray muhallebicisindeydim. Dondurmalı sakızlı muhallebi tercih ettim. Değerlendirecek olursak fiyat performansı biraz kötüydü maalesef. Yani biraz yüksek bir ücret vardı. Diyelim ki tadı nasıldı? Soracaksınız. Tadı çok mu iyiydi? Peki buna değdi mi diye. Lezzet performansı olarak da çok iyi bulmadım. Çünkü istenilen tadı size vermiyor. Hafiften ağzınıza şeker tadı gelebiliyor böyle. Ya da artık şeker yemekten tatları karıştırmaya da başlamış olabilirim. Gidilir mi gidilir, yenilir mi yenilir. Birçok tatlısı var. Belki de bana kötüsü denk geldi ya da benim ağzımda artık bir tatsızlık oluşmaya başladı. İkisinden de o kaynaklı olabilir. Burayla ilgili çok ilginç bilgiler vereyim size. Saray Muhallebicisi bir dönemler Yeşilçam'ın en gözde mekanlarından bir tanesiymiş. Sadri Alışık ve Çolpan İlhan buraya gelip burada tanışıyorlar. Daha doğrusu şöyle bir hikaye de var. İkisi de evliymiş. Buraya geliyorlar bir film için ve tanışıyorlar. Tanıştıktan sonra eşlerinden ayrılıp birbirleriyle evleniyorlar bir müddet sonra. Öyle de enteresan bir hikayesi var. Sıradaki durağımız Profiterol. İnci Pastanesi'ne gideceğiz. İnci Pastanesi 1944 yılında Beyoğlu'nda açılıyor. İlk Arnavut asıllı Lucas Zigoris buraya geldikten sonra içi krema ile doldurulmuş toplar üzerine çikolata sererek bir tatlı icat ediyor. Ve adını profiterole, Fransızca profiterol koyuyor. Profit Fransızca'da külde pişmiş hamur manasına gelmekte.
32 yıldır burada şu anda. Hiçbir tattan taviz vermemiştir. Ustası da aynıydı şu anda. Şu anda 40 yıldan fazla çalışır. Şimdi Cüneyt Arkın da gelmiştir, rahmetli Kemal Sunal da gelmiştir, Fikret Hakan gelmiştir, Şener Şen gelmiştir, Ajda Pekkan gelmiştir. Şimdi mesela rahmetli Müslüm Gürses, ben de kendisini çok severdim. Hiç unutmam, Yeşilçam Atlas Sineması'nın arka tarafında bahçede otururken gelirdi bu işte öğrenci kızlarımız. Baba bir resim çektirebilir miyiz? Hay hay derdi.
O kadar mütevazı bir şekilde yaklaşırdı. Şimdi bu tür olan insanları unutmak mümkün değil. Şu anda mesela bizde burada en yeni eleman 20 yıl. En yeni eleman. Bütün tatlıların ismi normalde Fransızdır. Yani profiterol, işte baklavaları düşün, keşkül, aşure. Bunlar zaten normalde Kosova'dan hani gelme olduğu için Fransız ismi ama Türk. Hep Türk yapımıdır bu. İsimler hep yabancıdır aslında.
Bay Lucas Zigoridis ilk Arnavutluk'tan geliyor ve burayı kuruyor. Reklam yapmak için, ürünlerini satabilmek için bir tatlı yapmak istiyor. Ve Fransa'dan öğrendiği yanmış topların içine krema koyuyor. Üzerine de biraz çikolata serpiştirerek güzel bir tatlı yapıyor. Adını da profiterol koyuyor. Aslında Fransızca'da profiterole diye de geçiyor. Büyükada'da 1960 yılında dükkan açılmışlar. 1984 yılında tekrar kapatmak zorunda kalmışlar. Profiterol karıştırabiliyorsun bazen. Profiterol ya da profiterol diye de geçiyor. Doğrusu profiterol diye geçmekte. Ben de sürekli karıştırıyorum bu durumda. Ne beklediniz diye sorarsanız şunu söyleyeyim. Bol çikolatalı bir şey geleceğini düşünüyordum. Ama biraz daha ağır olur diye, yani daha ağır bir çikolata gelir diye tahmin ediyordum. Denedim, yedim. Gayet güzel bir tadı var. Gayet de hafifti. Kesinlikle gönül rahatlığına yenilebilir. Şimdilik İnci Pastanesi'nden bu kadar. Sıradaki pastanede görüşmek üzere.
Hala beni seviyorsun, bunu sen de biliyorsun. Niye beni anlamıyorsun?
Kadıköy sahildeyiz. Birazdan İstanbul'un en eski pastanesine gideceğim. 1923 yılında Arnavut'tan göç eden Filip Nenas burayı kuruyor. İlk başta Beyoğlu'nda açılmış Loryan adıyla. Daha sonra Türkçeleştirme akımı oluyor ve Baylan ismi alıyor. Bu ismi veren de Mareşal Fevzi Çakmak'ın bizzat kendi damadıymış. Böyle de bir enteresan hikayesi var. Birazdan oraya gideceğiz. Kup Griye diye bir tatlısı meşhur. Kup kadeh demek. Griye ise Fransızca'da yanmış demek. Yanmış kadeh manasına gelmektedir. Umarım videoyu izlerken sizler de beğenirsiniz. Hadi şimdi kup griye yemeğe gidelim.
Kup griyeyi yedim, ben de denedim. İlk olarak şunu söyleyeyim, çok güzel bir tadı var böyle. Karamelin üzerine dondurma koymuşlar. Onun üzerine biraz ekstra krema koymuşlar. Çok güzel, çok naif bir tadı vardı. Şahsen beklemiyordum o kadar iyi bir şey olacağını. Lezzet performansı olarak çok güzel. Gerçekten yenir mi yenir. Ama Türkiye'de maalesef bir şeyin eğer popülaritesi yükselirse fiyatı da yükseliyor. Kup griyenin fiyatı da 35 liraya çıkarmışlar. Biraz pahalı geldi bana. Eğer yolunuz Kadıköy'e düşerse mutlaka gelin. Ama bir kere gelin, ikinci kez <laughs> biraz zarar etmiş olabilirsiniz. Burayla ilgili ilginç bilgiler vereyim. Daha önce burası Attila İlhan'ın müdavimi olduğu bir yermiş. Yani Attila İlhan buraya gelip birçok söyleşi yapıp dinleti yapabiliyormuş. Sadece Attila İlhan değil, Oktay Akbal, Behçet Necatigil, Haldun Taner, Cemal Süreyya gibi birçok sanatçı da buranın müdavimiymiş. Hatta ve hatta şöyle bir ilginç bir şey olmuş. Baylancılar diye bir akım çıkmış. Edebiyatta belki bilirsiniz, Maviciler akımı diye de geçer. Burası onun kurulduğu yermiş. Bundan da bahsedeyim. Buranın asıl meşhur olması Harry Lenas'la birlikte gerçekleşmiş. Ama Bay Harry nedense buranın kup griyesini beğenmiyormuş. Yani insanlar neden bu kremaya anlam veriyor diye de bir röportajında görmüştüm. Yani sevmiyormuş adam kendi yaptığı şeyi. Daha da ilginç bilgiler var mesela. İlk cappuccino'nun yapımı burada olmuş. Harry Lenas İtalya'dan cappuccino makinesi getirip buraya, burada sunmaya başlamış insanlara. Puanlama vermek gerekirse ilgi alaka olarak İnci Pastanesi kesinlikle ilgi alaka olarak çok daha öndeydi. Artı Hafız Mustafa da çok fazla ilgilendi. Birazcık da Vefa Bozacısı da o konuda ilgileniyorlar. Fiyat performansı olarak bakacaksak Hafız Mustafa gerçekten çok iyi. Bana kalırsa İnci Pastanesi'nin fiyatları fena değil. Kimileri için pahalı olabilir, kimileri için ucuz da olabilir, bilmiyorum. Fiyat performans kötü olarak hangisi derseniz bana kalırsa Baylan Pastanesi ve Saray Muhallebicisi derdim. Fiyat performans olarak yine Vefa Bozacısı çok iyiydi. Çünkü 5 liraya bir boza satıyorlar, 5 liraya şiraz satıyorlar. Otursanız hangisini akşama kadar yersiniz diye söylerseniz ben kesinlikle Karaköy Güllüoğlu derdim. Fiyatları ortalama civarında ama ilk oturduktan sonra o kadar yumuşak, o kadar güzel tadı var ki bir tepsi şöyle bir tepsi baklava bıraksalar hepsini yersiniz. Çalışan birkaç kişiyle görüştüm. Çok ilginç bilgiler verdiler bana. Philip Lenas'tan sonra Michael Lenas, Michael Lenas'tan sonra da Harry Lenas gelmiş. Şunu sordum, dedim ki Lenas ailesi nerede? <laughs> Biriyle tanışabilir miyim? O da bana şöyle söyledi. Lenas ailesi malı mülkü sattı, Amerika'ya gitti. <laughs> Adam resmen toprakları sattı, gitti buradan der gibi Bir imada bulundu. İstanbul'un en güzel pastanelerini, İstanbul'un en güzel lezzetlerini, en tarihi tatlarını hep beraber gördük. Birçoğu benim için de ilk oldu. Programımızın bitişini tarihi fotoğraflarla yapacağız. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.